Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Murat Öğrencim Defter serisinden 5, 6, 7 ve 8. sınıflar için hazırlanmış olan matematik defterlerine birlikte göz atacağız. Defterlerimizin tamamı akıllı tahta uyumlu ve video soru çözümü bulunmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitapları ve LGS formatına uygun şekilde hazırlanmıştır defterlerimiz. Tamamı el yazması şeklinde tasarlanan defterlerimizden bugün 7. sınıf matematik defterimizi sizlere fikir vermesi açısından birlikte inceleyelim. 7. sınıf matematik defterimizin içerisine göz atacak olursak, içindekiler kısmından da göreceğimiz üzere tüm matematik konularına yer verilmiştir. Aynı zamanda etkinliklerle de desteklendiğini görmekteyiz defterin ve de konu değerlendirme testlerine de yer verilmiştir. Öğretmenlerimiz defterleri kendi el yazılarıyla en sade ve anlaşılır halde sizlere aktardılar. Ve de örnek sorular çözümleriyle birlikte sizlere aktarılmıştır. Etkinlikleri de bu şekilde görebiliriz. Konu değerlendirme testleri de bulunuyor. Görsellerle dersin içeriğine uygun tablolarla desteklenmiştir defterlerimiz. Cep anahtarları ise en arka kısımda yer alıyor. Benzer kaynaklardan sıkılanlar ve ders çalışma motivasyonu arayanlar Murat Öğrencim defterlerini incelemek için muratyayinlari.com'u mutlaka ziyaret etmeliler. Hepinize sağlıklı günler ve başarılar dileriz.